Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bunu açacağım. Evet, gördüğünüz gibi şimdiden açmaya başladım. Bunun içinden dinozor çıkıyor, böyle resimlerini göstereyim. Böyle dinozor, Clyde falan yazıyor. Merak ediyorum, keşfediyorum, sabrediyorum, öğreniyorum. Arkeoloji kazı oyuncağı. Merak ettim oyuncak dünyası bizimle koşan hey minik süper oyuncaklar. Bunu BİM'den aldım arkadaşlar. Gelmişti. Şunu şuraya koyayım. Bunu açıyorum şu an. Aa, çok eğlenceli şu an. İçindeki kinetik kum olsa çok iyi olur. Açacağım şimdi. Nereden açacağım? Kenardan açayım. Ay. Evet. Ben aşağı dökülmesin diye buraya bunu serdim. Dökmemeye de dikkat edin. Evet. Bunu şunun üstüne koyayım. Ay çok eğlenceli. Nasıl kazacağım ben bunu? Hiç kinetik kuma da benzemiyor. İzni yazayım mı? Ya da YouTube yazacağım. YouTube. Çok da belli olmuyor ama şöyle yazdım. Şunun içine dökeyim. Ben bunu böyle kazmam lazım. Burada iki tane malzeme var. Böyle. Bir dakika. Evet tamam. Bunu kazıyoruz. Bunun içindeki çıkan oyuncağı temizleyemeye yarıyor. Ah. Rahatlıyor ama insanda. Ah. Oo, oy. Ay. Çok da güzelmiş ya. Şu kollarımı sileyim. Şunu da şuraya koyayım da şuradan şöyle. Eğlenceli. Bunun gibi videolar istiyorsanız bu videoya çok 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 like gelmesi lazım. Ve şimdi bunu silkeleyelim. Zor oluyor aslında biraz da kazması.
Aa, ama insan rahatlıyor. Şuna bakın şimdi. İnsan rahatlıyor gerçekten. Şimdi arkadaşlar ben bunu biraz daha kazıyım. Geliyorum. Evet. Ya da kazıyım mı? Dursun mu? İzlemek ister misin? Ama kazıyım ben bunu. Evet arkadaşlar. Burada ucu gözükmeye başladı. Ben bunu kazıyorum. Aa, buraya düş. Ben burayı sileceğim zaten sonrasında. Çok kötü oluyor. Of, içim rahatlıyor gerçekten ya. Böyle gördüğünüz gibi burasından. Ojelerim çok güzel değil. Çok da kötü oldu aslında. Hiç güzel değil. Kafama göre sürmüştüm. Evet arkadaşlar. Çok rahatlıyor insan. O çok güzel. Arkadaşlar çok güzel ya. Kazıması da iyi. Ve bir şey demek istiyorum. Bütün çocukların 23 Nisan'ın kutlu olsun. Beni hem Fenerbahçe TV'den izleyin hem de TRT'den izleyin. İki yere de video attım. Yani babamla annem atmıştı. Uf, burayı temizleyeyim. <laughs> Arkadaşlar çok güzel oluyor. En sonunda fırçayla da temizleyeceğim bunu. Çok güzel. Ama bu biraz sert olduğu için çok gelmiyor. Ellerime bakın. Ben şimdi biraz daha kazıp geleyim. Evet arkadaşlar fazla bir şekilde kazıdım. Ama yine bu kadar az, yani bu kadar fazla kaldı. Ama şu insanı çok rahatlatıyor. Şuna bakın şu köşelerden. Evet çok güzel. Arkadan da şöyle oluyor. En iyisi ben bunu biraz daha kazıyım. En son çok az kalınca izleyeceksiniz. Evet arkadaşlar bayağı bir oldu. Bir dakika. Bayağı bir kazdım. Böyle bir belirgi vermeye başladı.
Ben çok eğleniyorum şu an. Siz eğleniyor musunuz bilmiyorum ama çok rahatlatıyor yani. Bunu BİM'de bulabilirsiniz. Arkeolog işte. Dinozor çıkacak şimdi buradan. Kazımak lazım. Biraz kazıyalım. Evet, kazı kazı kazı. Kazı kazan. Arkadaşlar böyle bir sonuç çıktı. Bakayım görebiliyor musunuz? Evet, görebiliyorum. Hem zor ama insan rahatlıyor yani. T-Rex mi çıkacak acaba? Yok. Ben bunun aslında dışını görmüştüm. Ah. Of. Ay. Ay. Bakın böyle bir sonuç aldı. Böyle bir şey bulsanız ne yaparsınız? Yani ama gerçek paketli olarak değil. Bir tane taş kazıyordunuz bunun gibi. Hemen kazılabilecek. Yorumlar kapalı biliyorum arkadaşlar. Bunu ben bir şey yapamıyorum. Ama yorumlara yazın derdim. Ay. Aa, şöyle kıracağım bunu. Gerisini kıramayacağım. Evet. Hop. Böyle oldu. Ucu. Bakayım. Evet. Doğru. Hayır. Böyle bir sonuç. Ama daha bitmedi. Kazıyacağız da kazıyacağız. Buraya dökeceğim. Çekeyim buraları. Evet. Mutluyum ben sonra. Şunu biraz kenarda tutayım. Bunu. O da pislenmesin. Çünkü o da toz alacağız. Ay. Arkadaşlar. Ay. Biraz arkadan kazayım. Evet.
Evet. Evet. Evet. Evet. Evet. Oh, geldi arkadaşlar. Geldi. Görüyorsunuz değil mi? Evet, görüyorsunuz. Çok güzel. Evet arkadaşlar, Ramazan'a az kaldı. O yüzden de top atılıyor. Evet. O kadar kazdım, bunu mu alacaktın <laughs> diye soranlar var galiba şu an. Evet. Aa, içinde mi kaldı bunun? Ben şurayı tam almam lazım. İçinde kalmış. Bir de kırılırsa kötü olur işte. Aslında orası şuradan da alınmalı ama şunu arka kısmıyla da alabilirim. Galiba. Aynen. Biraz geliyor. Oldu. Şimdi ben bunu buna böyle işe yaramıyor diyecektim de işe yarıyormuş. Evet. İndirdim. Şu an toz oluyor ama şu an görünüyor mu bilmiyorum. Toz çıkıyor. Yoruldum. Evet. Of. Buradan da tozunu alalım. Eğlenceliydi bence. Yani çok da pahalı bir şey değil aslında. 10 liracık. Buna 10 lira verilir mi diyenler de vardır. Ben verdim işte. Ben verdim aslında. Babam verdi ama çok da ayrıntılara girmiyor. <laughs> Oluyor. Eğlenceliydi aslında. Görebiliyor musunuz? Tozu. Arkeolog. Arkeolog neydi? Neyse. Şimdi ben bunu yıkayıp geleyim mi? Evet, yıkayıp geleceğim ben bunu. Yıkayıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Böyle bir dinozor. Bunun adını bilmiyorum yalnız. Yıkadım ben bunu. Ve etrafı da toparladım. Evet, bir Ramazan topu da atıldı. O zaman iyi Ramazanlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.